Yaparsın Bilirim de ikinci görev heyecanı. Birinci görev güzel geçti, ikinci görevde yemek zamanı. Bu sefer göreviniz spagetti yapmak. Çok basit gibi görünüyor.
Çok basit gibi gözükse de
Napoliten soslu spagetti istiyoruz. Sadece spagettiyi yapmayacaksınız, tezgahı da temizleyeceksiniz. Bunun için tam yirmi dakika süreniz var. İlk görevi yapmayan yarışmacılar yarışacak. Acaba altın kimin olacak? Bu görevden sonra bir görevimiz daha kalıyor. Sonrasında da bu altınımızı bugün bakalım hangi ekibe takacağız? Böyle yakalara böyle asıvereceğiz değil mi Cem'ciğim?
çok yakıştı.
Altın herkese yakışıyor.
Çok yakışıyor kadınlara.
O zaman sayıyorum. Hazır mısınız? Yarışacaklar belli. beş, dört, üç, iki, bir. Süre başladı. kırk litre hakkınız var hanımlar.
Kettle dolarken fişini tak. Kettle dolarken fişini tak.
Yere koymam, yere koyamam. Islandı burası, yere koyamam.
Tamam, tek elinle yapamıyor musun?
Yapabiliyorum.
Yani tek elinle yapacaksın. İki elinle bir şey tutamadın.
Dur, dur, dur.
Yağının altını yak, yağının altını yak hemen hemen hemen. Hızlı bir şekilde. Güveniyorum sana. Fark etmez, öne al, öne al.
Ayşe sana güveniyorum.
Elinize dikkat edin lütfen. Biz çok kaza gördük bu stüdyoda maalesef. Çok keskin diyorlar bıçaklar ama aceleden dolayı hızlı hareket etmekten oluyor.
Tamam.
Yaktı ya.
Hii.
Aa, oraları kral üstünden al onları Songül.
Aa, Ece makarna yanmış.
Daha nasıl, daha pişmeden nasıl
Ay çıldıracağım ya.
Bütün makarna yanmış.
yanabilir?
Çabuk ol, çabuk. Çıkar şunları, it elinle it.
Daha pişmedi, nasıl yanabilir? İnan.
O yanıkları al oradan, al oradan.
Hiç sevmem.
Ama nasıl yanabilir makarna pişme?
Aa, hayret bir şey. Dışarıda bıraktı, itmedi.
İlk olarak gördüm ya böyle bir şey.
Aa.
İt, it, hepsini itsene.
İlk.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neden kırıp koymadınız?
Dedik spagettiye uzun uzun olsun.
Ha, kı-
Al onları, al çabuk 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 çabuk.
Ah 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 hepsi yanmış.
Ay.
Ben ilk defa yakan birini gördüm makarnayı.
Ben de ilk defa makarnanın yandığını gördüm.
Çıldıracağım ya.
Ah sana denk gelecekmiş yine şekerim.
Yani ya.
Aşırı baharat kullanımı ve
Sosu diri bırakmak ya da yakmak.
<laughs> Şekil A'da gözüktüğü gibi.
Yakmak.
son on dakikanı.
Yumruk attı. Ha ha ha. Tamam, karıştır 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 karıştır.
Siz ne yapıyorsunuz? O bakalım. Mut ha.
Biz makarnamızın suyundan da sos. Tabii ki bu bir püf noktadır Cem Bey.
Bak bir bir püf nokta var burada.
Evet, tabii ki.
Makarnanın suyundan sosun içine koydu.
Ben Diyarbakır'dayken beni takip ediyor muydunuz? O zaman oldu çünkü yani bir seneyi geçti.
Ben size Heybeliada'da geldiniz. Ben Heybeliadalıyım.
Heybeliada'ya geldi.
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Ya, yazları oradayım ben.
Aa ne güzel. Yazın.
Aha.
Aa ne güzel. Evet orayı da çok severim.
Gelmiştiniz oraya, evet.
Evet Heybeli'ye de geldim.
Gelmiştiniz. Pişti mi?
O nasıl bir yemek?
O İnşallah ellerini yıkacaksın.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Bitti ki makarna kalmadı.
Ben hep ellerimi yıkarım.
Parmaklarına kadar ağzına soktu.
Evet, hep yıkarım ellerimi.
Tuzlu, tuzu iyi mi tuzu?
Yok yok tuz atmam lazım.
E nasıl yıkadın bu şey suyla?
Ya beni şaşırtıyorsunuz Cem Bey.
Aman ben görmeden burada neler olacak.
Yok yok.
Son beş dakika. O elle.
Songül yani.
Ne yapayım ya?
Ay.
Elimi yıkayıp alıyorum.
Son üç dakika.
Bak altta yanıklar var, alma.
Ay.
Çatalla al
Fenalık
Neyse
istersen.
bastı.
motivasyonunu bozmayayım. Olacak olacak, dur bakalım.
Bu da yanıyor, kolun yanacak.
Beni
Öyle, ha. Çok büyük koyma.
Tabağa koyarken çevir. Dön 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 çevir.
Süpersin. Onları da son saniyede. Ocağına baktın mı?
Evet son saniyeler.
Ocağına.
Altınımız kimin olacak acaba? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Eller havaya. Bravo size. Herkese alkış.
Süpersin.